İki senedir bayramlarımızı buruk idrak ediyoruz salgın nedeniyle. Ee, bir takım geleneklerimizi de tabii ifa edemiyoruz kısıtlamalar nedeniyle. Erzurum'da da ülkemizin genelinde de yoğun olan bir uygulamamız vardır bizim arefelik dağıtma. Bayramdan bir gün önce Arife gününde çocuklar kapı kapı dolaşırlar. Onlara ev sahipleri arefelik ikram ederler. Genelde e, çocukların ilgisini çekebilecek şeyler e, bir takım oyuncaklar ve bazı fındık, fıstık ya da ceviz gibi geleneksel ikramlarımız olur onlara. Ama kısıtlamalar nedeniyle iki bayramdır bunu yapamıyoruz. Bu senede, geçen senede bizler çocuklarımıza kapı kapı dolaşarak arefeliklerini belediye olarak, Palandöken Belediyesi olarak bizler ikram ediyoruz. En azından geleneklerimizi yaşatmak istiyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir millet olabilmek için geleneklerimiz önemli. Bu şuuru ayakta tutabilmek gerekiyor. Hem çocuklarımızın bu buruk kısıtlamalar nedeniyle buruk geçirdikleri bayramlarını bir nebze olsun şenlendirmek hem de geleneklerimizi devam ettirebilmek için bu uygulamamıza iki senedir kapı kapı dolaşarak devam ediyoruz. Bu senede gene çocuklarımıza arifeliklerini Palandöken Belediyesi ekipleri olarak kapılara bizzat giderek bizler ikram ettik bu kutularla. Ee, ben herkesin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum.